Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla E F C oynayacağız. Ses geliyorsa ee, bir tak tuk diye sesler geliyorsa kusura bakmayın. Kendime ben kadromu göstereyim. Ben bu arada bayağıdır girmiyorum. Yani bayağıdır dedim, videodan videoya giriyorum yani. E F C çekersem. Arkadaşımla bugün ya iki maç ya da üç maç oynayacağız. Onun kadrosunu gösteririm. Şu anda istek attım ona. Kabul etti. Onun kadrosu benden daha iyi çünkü o bayağı yani oynuyor her gün. Onun kadrosunda görürsünüz zaten. Bu benimki. Bu benim kadrom. O da bu da arkadaşımın kadrosu. Hangileri, hangi kadrolar daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi oyuncuları seviyorsunuz ya da FIFA'yı seviyor musunuz? FIFA'daki hangi oyuncuları seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da F I F, E F C mi yani FIFA'yı mı seviyorsunuz yoksa P E S'i mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Matthäus gidiyor. Matthäus attı pasını. Müller. Müller. Evet gidiyoruz. Hayır. Ha, arkadaşlar girmez diye düşündüm ama attık ilk golü. Kaleciyi açtı. Kaleciyi açtığı için girmez sandım ama girdi. Şurada çok korktum arkadaşlar. Kaleci alır diye. Ama attık ilk golü. Yani ben videodan video oynuyorum. O her gün oynuyor. Yen, yen, yenilirse ne bileyim yani. Bu arada arkadaşlar bu oynadığım arkadaşım Abdülkadir değil. Onu da belir-, belirteyim. Bu arada internet kasıyorsa yani internet yüzünden size donuk geliyorsa video kusura bakmayın. Odegaard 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 attı pasını. Yok atamadı. Faul galiba. Attık pasımızı. Offside'miş.
Evet, arkadaşım kullanacak. Foden. Foden'dan Müller'e. Müller dışarıya. Arkadaşım ne oldu? Video çekiyoruz diye heyecanlandım. O yüzden mi oynayamıyor anlayamadım. Yoksa güzel oynuyor yani. Arkadaşlar bu arada bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya gönlünüzden ne koparsa like atmayı unutmayın. Videolar çok az like geliyor. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu da hatırlatayım yani. Arkadaşlar kanalın abone sayısında takılı kaldık. Onu arttırırsak çok iyi olur. Arkadaşlar E F C'de maç süreleri çok az. Yani bu arttırılmalı bence. Yani P E S'e göre çok az yani. P E S'te mesela arkadaşlık maç yaptığınızda kendiniz seçebiliyorsunuz dakikayı. E F C'de çok az yani. Hem kendiniz seçemiyorsunuz hem de çok az yani. Mesela P E S'te on beş dakikalık bir video, on beş yanlış söyledim pardon. Bir maç atsak on beş dakikalık. Arkadaşlar maalesef bir sorun oldu. Özür dilerim. Bir otuz saniye falan kaydı alamadık. Kusura bakmayın. En son ne diyorduk? Ee, mesela P E S'te hem kendiniz seçebiliyorsunuz. P E S'te bir video çeksem on beş dak-, on beş dakikalık bir maç atsak yirmi altı dakika yirmi beş dakika falan oluyor yani. O yüzden burada yani çok az. Hem onu da seçemiyorsunuz. on beş da bir maç atsak on beş dakikalık yirmi altı dakika oluyor diyorum. Oluyor diyorum. Bunda iki maç atsak ya da üç maç yirmi beş, yirmi beş dakika falan olmaz herhalde. Siz uzun video seviyorsunuz. Evet, Odegaard alamadı. Ve aldık topu. Attık pasımızı. Tekrardan Odegaard. Odegaard, Odegaard gidiyor. Odegaard ne yapıyorsun?
Müller. Müller attı çalımını. Müller gidiyor. Müller. Müller. Müller attı pasını. Gelmedi. Tekrardan offside ya. Arkadaşlar bu arada E F C'de en çok sevdiğiniz şey ne? Maç yapmak mı yoksa karşı atak oynamak mı? Benimki karşı atak. Sizlerinkine yorumlara yazmayı unutmayın. İlk maç bitti. Bir maç daha atacağız. Ya da şey mi yapsak? Hmm. Bu maçı karşı atak oynayalım. Bir maç daha yapalım. O maçta normal maç yapalım. Bunu karşı atak oynayalım. Daveti reddetti. Niye reddetti? Anlamadım. Arkadaşlar ben arkadaşıma bir yazayım. Yere ha kabul etti. Tamam. Sıkıntı yok. Müller. Müller gidiyor. Müller tekrardan attı pasını. Müller, Foden olmadı. Foden attı ilk golünü. bir bir. Odegaard. Odegaard atamadı çalımı. iki bir arkadaşlar. Foden attı. Foden yapıyor plasiyi. Olmadı. Foden tekrardan. Foden attı pasını. Tekrardan Müller. dört iki arkadaşlar yeniyor. Ama ben en çok karşı atak seviyorum. Arkadaşlar kaptırdık diye galiba yeniyor. Bayağı kaptırdık çünkü. Yeniyor şu anda. Kaleci.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar bir direkt ve ardından kaleci tutuyor. Yendi beni. Şimdi bir de teke tek maç yapalım tekrardan. Bir teke tek, bir daha karşı atak yapabilir miyiz? Bir daha karşı atak olabilir belki. Bilmiyorum. Teke tek maçta ben yendim. Karşı atakta o yendi. Arkadaşım yendi yani. Evet, maçı başlattık. Foden. Foden. Foden kaptırdı. Odegaard attı pasını. Foden, Foden'a gelmiyor. Evet. Matius. Matius gidiyor. Matius. Matius geçemedi. Hayır, foul mu oldu? Foul galiba. Foul yaptık. Müller. Müller gidiyor. Müller. Yine de olsun. Gidiyoruz. Hayır. Kaleci çıkardı. Odegaard olmadı. Tekrardan Odegaard. Odegaard kaleci. Kaleci güzel kurtarışlar. Kalecimize döndük. Tekrardan kaleci.
Evet. Attık pasımızı. Attık. Müller. Müller. Müller gidiyor. Müller attı pasını. Çok uzağa. Hayır, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Aldık. Aldık. Attık pası. Attık, gidiyoruz. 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 Olmadı. Geçmedi arkadaşlar pas. Matius Matius attı pasını. Tekrardan gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Ve bir ilk gol atamadık maalesef. Hayır, çok büyük hata. Çok büyük hata yaptılar. Foden yapıştırdı. Çok büyük hata kaptırdı. Foden attı golü. Kaptırdı arkadaşlar. Ve ilk yarı bitti. Kaptık. Gidiyoruz. Hayır, olmadı. Ve Foden Foden aldı. Offside galiba. Yok, bize foul yapmışlar arkadaşlar. Aa, kaleci tuttu. Kaleci. Kaleci tuttu arkadaşlar. Attık pasımızı. Odegaard attı pasını. Müller, Foden. Foden gidiyor. Foden kaptırdı. Kullandık tacı. Çok kötü pas. Atağa çıktılar şu an. Atabilecek mi? Hayır, atamadı. Attık pasımızı Foden. Foden attı pasını. Geçemedik. Foden atıyor. Yok, Foden değil. Pardon, yanlış söyledim, özür dilerim. Çok iyiydi ama olmadı arkadaşlar.
Uzun taç kullandık. Müller. Müller yapma. Yapma be. Foden. Crespo. Crespo. Crespo gidiyor. Crespo kaptırdı. Ve aldık. Maç bitiyor. Son iki dakika verdi hakem. Arkadaşlar donuyorsa orada pardon.
Bir tane daha karşı atak yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. İki tane maç yaptık. İkisini de ben yendim. Bir tane karşı atak yaptık. Onu da arkadaşım yendi. Bakalım. Bir daha karşı atak. Bunu kim yenecek? İnşallah ben yenerim bunu.
Ve başladı. Ve ilkten de kaybedilmez be. Kaybettik arkadaşlar. Hayır, bunu da kaybettik. Müller, Müller yaptı çalımın arkadaşlar. Batsızlığım. Full top kaybı yapıyoruz. Ya hayır. Vurduk, olmadı. Müller. Arkadaşlar ne oluyor? Foden. Foden çekti. Yaptı plaseyi. İlk golü sonunda atabildik yani. Ama maç bitiyor yani. Ya yapmayın ya. Arkadaşlar. Bunda da yenileceğiz galiba. Kaleci tuttu. Müller kaptırdı. Müller, Müller gidiyor. Müller. Müller vuruyor. Defans.
At Foden'a, Müller, Foden çok güzel ama
maalesef ki ben karşı atak seviyorum dedim ve batırdım yani iki maçta da. Ama neyse. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın.